Efendim, dahi çocuğun on sekizinci haftasındayız. Sizlerle beraber anne karnındaki son evreye atlattıktan sonra inşallah çocuğumuzun dünyaya gelip o serüveni takip etmeye başlayacağız. Geçtiğimiz iki hafta boyunca ilk üç ay, ikinci üç ay ve bu haftada son üç ayı inceleyeceğiz birlikte. Hatırlayacak olursanız bedensel gelişimden bahsetmiştik, zihinsel gelişimden bahsetmiştik ve dahi altı ila dokuz ay arasında çocuğun bütün dokuz ayını kapsayan ama en çok bu son üç ayda etkileşim gösteren ruhsal gelişiminden bahsediyor olacağız. Elbette ki psikoloji ilminin ruh bilimine bakış açısında bilerek ifade etmeye çalışacağız bunu. Zira insanın fonksiyonlarında aksonla dendrit arasındaki geçirgenliğin olduğu alanda var olan ruh bilimsel bir gerçek olmakla beraber konu dini bir yaklaşıma mecburen iletildiği için bilim dünyası tarafından ilgilenilmeyen bir alan olarak ele alınıyor. Ruh bilimcilerin ele aldığı bu kavramsa bir zaman sonra spiritüel aşamalarla farklı yerlere kayıyor. Hakikat ruh bedeni etkiliyor, beden de ruhu etkiliyor. Her ikisi bir bütün dünya hayatının gereğini yerine getiriyor. Gelin bu hafta sizlerle beraber altı ila dokuz ay arasında annelerimiz doğuma hazırlanırlarken dahi bir çocuğun ruhsal gelişiminin etkilerini ifade etmeye çalışalım. Bebeğin anne karnında iki alem arasında yaşayacağı geçişin üç evresi bu zaman diliminde gerçekleşir. Yani altı ila dokuz ay arasında bebek bir alemden başka bir aleme geçeceği için o da üç tane evre yaşıyor. Bu üç ayın içinde bir üç evremiz daha var. Çünkü bebekler biliyorsunuz bir alemden geldiler, bir aleme gidecekler. Bekledikleri yerde kalıcı olmadıklarını öğrenecekleri bir zaman dilimine doğru geliyorlar. Çünkü anne karnında bir sıkışma başlayacak, hormonal bir değişim olacak. O diyardan anne karnındakini bir alem olarak düşünseniz, hele ki ağzını açmadığı, nefes almadığı, suyun içinde yaşadığı bir ortamdan bu sefer havanın içinde yaşadığı bir ortama geçecek. Bir ruhsal gelişimden bahsediyoruz. Bu geçişin üç evresinden bir ya da birkaçında yaşanacak problem yahut aksaklıklar hayat boyunca etkisini göstermeye devam ediyor. O yüzden anne karnındaki bu altı ila dokuz ay bir önceki aylarda ifade ettiğimiz bedensel ve zihinsel gelişimi kadar önemli. İnsan ruhu onun hayat boyu hangi yönde ilerleyeceğini ve ilerlerken hangi yöntemleri takip edeceği anlamında onu direkt etkilemekte.
Gelin öncelikle birinci evreden bahsedelim. Çünkü bu üç ayın neredeyse ilk altı haftası birinci evreyle geçiyor. Sonrasındaki dört hafta ikinci evre, üç haftaya da değişebiliyor. Bunlar üç aşağı beş yukarı diyelim. Ardından da son geriye kalan iki haftalık bir süreç toplamda on iki hafta olarak düşünürsek tamamlanıyor. Yani birinci evreden son evreye doğru kısalan bir süreçten bahsediyoruz. Her bebek için farklı olduğunda altını çizmek lazım. Çünkü hiçbir çocuk gerçekten kırk haftalıkken doğmuyor. Gerçekten dokuz ay on günde doğmuyor bir çocuk. Bazen on aya kadar ulaşabiliyor. Hatta yeri geliyor çok daha uzun sürelere kadar ertelenebiliyor veya erken doğumda söz konusu olabiliyor. Gerçi doğuma erken demek çocuğun doğumuyla alakalı bir şey olduğunda not tutmak lazım. Eğer doğan çocuk bedensel olarak bütün gelişimini tamamlamış olarak dünyaya geliyorsa ona erken doğum denmez. O öbürüne geç doğum denilemeyeceği gibi. Efendim birinci evreye gelelim. Birinci evre çocuğun varoluş hissini yaşadığı bir süreçtir. Yani anne karnındaki varlığını fark eder. Alemi fark eder. O ana kadar çünkü herhangi bir sıkışma yaşamamaktadır. Herhangi bir duygusal iletişim yoktur. altıncı aydan itibaren mekan daralmaya başlayacaktır. Dolayısıyla bir yerde var olduğunu hissediyor. Ve var olduğum yerde biraz daha büyürsem ne olacağım duygusu yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Bu aynı zamanda bebeğin annesinin tüm duygularından artık birebir etkilendiği bir dönem anlamına geliyor. Bundan önceki süreçler daha çok biyolojik aşamaydı, daha çok nörolojik bir aşamaydı. Ama şimdi artık hislerle gerçekten bir canlı var içeride. Yatıyor, uyanıyor, tekmeliyor, seslere tepki veriyor, mutlu oluyor, hatta mutsuz oluyor. Ve annenin duygularından birebir etkileniyor ve dışarıda bir dünya olduğunu fark ediyor. Ve fark ediyor ki o dışarıdan gelen seslerin dışında bir yerde koruma altında. Ve oradan çıkacak mı çıkmayacak mı henüz ona da söylenmiş bir şey yok. O halde bu dünyanın içerisinde dış dünyanın varlığından artık haberdar olmaya başlamış. Dolayısıyla dış dünyanın varlığından haberdar olması kendi yaşadığı dünyanın da varlığını hissetmesini arttırıyor. Dolayısıyla var olduğu yerin hissi onun için çok önemli ve iki his onu burada rahat ettiriyor. Bunlardan bir tanesi sakin olmak, diğeri de huzurlu olmak. Bu iki his bu evreyi iyi bir şekilde geçirmesini sağlıyor. Anne adaylarının da bu iki hisle hareket etmesi gerekiyor. Her bir evrenin ikişer tane hissi var. Toplamda altı tane histen bahsediyor olacağız. Sonda o hisler yerine gelmezse problemden bahsedeceğiz ama her bir evrede anne adayımızın o iki his için ne yapmalı, hangi hatası olur, dikkat etmeli, onu kısaca ifade etmekte fayda var. Yine yazılacak kitaplarımızda genişletmek niyetiyle diyelim. Dedik ya, Bebeğimiz artık varoluş hissine erişiyor. Annenin duygularından çok etkileniyor ve en çok etkilendiği iki his var. Sükunet, sakinlik ve huzur. O zaman anne adaylarımızdan da aynı iki hissi bekliyoruz ki çocuğun beklentileri karşılanmış, onun ruhsal gelişiminin ilk haznesi yerleşmiş, varoluşunun kayıtları oturmuş olsun. Sakinlik, durmak ve annenin yaşam sebebini bilmesidir. Çocuğun da neden orada olduğunu hissettirir. Öyleyse anne adaylarımızın sükuneti burada çok önemli. Acele etmemek ve sakin olmak. İkinci ise huzur. Anne adayının hayatı kabulü ve çocuğun gelişimi süreci boyunca onu rahatlatacak olmasını bilmesi gerekiyor. Ani bir durağanlık sonrasında bu gelişim sürecinin normalleşmeye başlayacağını da görecekler elbette. O halde anne adayımızdan hem sükunet hem de huzur bekliyoruz. Elbette onları da bu ortama hazırlayacak olan baba adaylarının da buna destek olması gerekliliğini söylemeye herhalde gerek yoktur. İkinci evreye geçeceğiz. Bu birinci evre biraz uzun. Ruh bedenle artık o tümleşik hislerini hissetmeye başladı. Şimdi o halde bedenlik hissi geliyor. Dış dünyayı hissetti, iç dünyasını hissetti. Şimdi kendi bedenini hissedecek. Hatta çocuklarınız şu andan itibaren gıdıklanmaya bile başlayacaklar. Bebeğin kendi vücudunu hissettiği zaman diliminden bahsediyoruz. Ve burada sevincinden, üzüntüsünden de bahsetmekte fayda var. İç dünyasına ayrıştırır ve ruhsal gelişiminde hızlandığı bir süreçtir. Bir alemin içindeyim ama aynı zamanda bir bedene sahibim. Fikri işte tam da burada başlıyor. Hatta bebekler bu aşamada rüyalar görmeye de başlıyor. Gerçekle gerçek olmayanı ayırt edebildiği saha burası. Bu bedenlilik hissi aynı zamanda etki ve tepki hislerinden besleniyor. Anne adayları olaylar karşısında etki ve tepkisini dengede tutması gerekiyor ki çocuklarımız da bu hislerde sabit bir şekilde gelişebilsin. İşte baba ile çocuk arasındaki iletişimin bu evre sonunda da başlayacağını ifade etmemiz gerekiyor ki üçüncü evremiz geliyor. Bu da geçiş hissi. Doğum artık yaklaşıyor. Ne zaman olacağı net değil ama aşağı yukarı bir, iki, üç hafta kalmış diyebiliriz. Bebek anne karnından ayrılmaya hazırlanıyor. Annedeki hormonal değişim çocuğun bu evreyi fark etmesini sağlıyor. Dış dünyaya geçişe ciddi bir hazırlık var. Hem annenin vücudunda hem de bebeğimizde. Artık buradaki hisler iki önemli hisse dönüşüyor. Cesaret ve umut. Bu iki histen besleniyor bebeğimiz. Babaların da işte buna uyumlu hareketi gerekiyor. Hem ümit var olmaları hem de eşlerine cesaret vermeleri gerekiyor.
Efendim, şimdi bu evreleri bir daha hatırlayalım ve bu evrelerdeki o iki önemli hissin olmaması durumunda ve olması durumunda psikolojik etkisine, bir de bedensel etkisi nedir ona bakalım. Çünkü bu evrelerde yaşanan bu bahsettiğim altı hissin anne adayı başta olmak üzere babanın oluşturacağı ortamla beraber bütünleşik olarak gerçekleşmemesi durumunda varoluş hissi, bedenlik hissi ve geçiş hissinde yaşanan kopmalar ne yazık ki çocuğun sonraki evrelerinde psikolojik ve bedensel etkilerinde karşılık buluyor. Varoluş hissi için hatırlayacak olursanız bir insanda mutlak surette sakin ve huzurlu olmasından bahsetmiştik. Bu olmazsa, bu evrede gerçekten anne sakin ve huzurlu bir hayatı sürdüremiyorsa, çocukların psikolojik etkisi genellikle güncel hayatlarında hangi yaşa gelirse gelsin huzursuzluk olarak karşımıza çıkar. Bu huzursuzluğun bedensel etkisi ise kemik ve kemik mafsallarında ağrılar ve beklenmedik şikayetler, romatizmaya değin varan problemleri tetikleyebilir. Bedenlilik hissi için etkili olan iki önemli hissin etki ve tepki olduğunu söylemiştik. Eğer yeterli ve dengeli olmazsa çocuklarda tepkisizlik meydana geliyor. Olaylar karşısında donuk davranma, duygularını ifade etmekte zorlanma. Bu aynı zamanda iç organlarının da ilerleyen dönemde farklı tepkiler verebileceğine dair de önemli bir bedensel problemi tetikleyebilir, ona bir zemin oluşturabilir. Üçüncü evre ise geçiş hissi olduğunu söylemiştik ve burada cesaret ve umudun ne kadar önemli iki his olduğunun altını çizmeye çalışmıştık. Eğer burada cesaret ve huzur, cesaret ve umut gerçekten oturtulamamış iki duygu olarak çocuğumuz dünyaya gelirse, psikolojik olarak umutsuz çocukların varlığı söz konusu olur ve bunun bedensel etkisi de genellikle zihin dünyasında görülür. Matematik, geometri gibi alanlarda başarısızlık ya da işte sözel sayısal diye ne yazık ki ayırdılar ya, diğer kısımlarda başarısızlık olarak karşımıza çıkar. O zaman huzurlu, gerektiği yerde gerektiği tepkileri verebilen, umut var bir gençliğin yetişebilmesi ve bedenlerinin de buna uygun bir mecrada sağlıkla dünyaya gelebilmesi için bu altı hissin bu üç evrede yeterince ve olması gerektiği şekliyle olması durumunda çocuklarımızın ruhsal gelişimlerine en değerli katkılarını sunmuş olacağız. Bir dahaki bölümde ise anne adaylarımızın çocuğun doğumundaki önemli meseleleri ele almaya çalışacağız ki sonraki süreç adım adım çocuklarımızın büyümesine ilişkin olacak. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.